Herkese merhabalar. Bir Tutam Yumak YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz minnoş yeleğimizi yapımını anlatacağım. Böyle ufacık kendimce bir model oluşturdum. Hani kendi kafamdan yaptım. Hem yapımı kolay hem de görüntüsü güzel olduğunu düşündüm. Çok küçük bir model, böyle bir buçuk karış boyunda. Bir sıfır üç ay ya da altı ay bebeklerimizin giyebileceği bir model. Tabii siz isterseniz alt kısmını büyüterekten bir yaşa kadar da yapabilirsiniz. E, yapımına geçmeden önce kanalıma abone olup bildirim tuşunu da açarsanız çok sevinirim. E, bu modelde kullandığım ip ve şişle ilgili bilgileri açıklama kısmında yazacağım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve yapımına geçelim. E, modelimizin hanımlar robot kısmını bir önceki videomda ayrıntılı bir şekilde anlatmıştım. Şimdi sadece modelimizi yapıyoruz. Modelimizi kurmadan önce e, yeleğimizde e, hiçbir arttırma ve eksiltme yapmadan önce iki diş e, haroşamızı öreceğiz. Yani önden ve arkadan düz bir şekilde ya da ters bir şekilde örgümüzü yapacağız. İki diş haroşa yaptıktan sonra da üçüncü dişimizde kollarımızı ayırmak için e, tekrar geleceğim. İki diş haroşamı tamamladım. Şimdi üçüncü sıradaki dişte, yani üçüncü haroşemizde kollarımızı ayıracağız. Evet hanımlar, ayrım yerine kadar geldim. Ortada bizim örgümüz vardı sabit giden. O örgüyü, o ilmeği ön kısmına alıyorum. Diğer kısmını da kesmeye başlıyorum. Şimdi bir tane ördüm. Diğer örgümü de yine tersten örerek kesiyorum. Bir önceki ilmeğimi diğer ilmeğimin üstünden atlatıyorum. Bu şekilde kolumuzu da kesmiş oluyoruz. Ben sayı vermiyorum hanımlar. bir iki fazla olabilir ya da eksik olabilir. Bunlar kafamızı karıştırabilir ama önemi olmaz. O yüzden kendi sayılarımızda yapabilirsiniz. Bakın bu şekilde de kesiyoruz. Kolumun ayrım yerine kadar kesme işlemini tamamladım. Burada hanımlar bu ortadaki örgü yeri kafanızı karıştırmasın. Hani diğer tarafta kalıyor diye. Ama bizim şişimizde de bir tane kaldığı için onu da örüp o şişimizdeki ilmeği diğer şişimize geçiriyoruz. Bu şekilde de kesme işlemimizi yapıyoruz. Yeleğimizin arka kısmında yine haroşa örüp kol ayrımı yerine kadar geleceğim.
Evet, yine ayrım yerine kadar tersten ördüm. Şimdi diğer kolumuzun da kesme işlemini başlatalım hanımlar. Yine ortadaki ilmeğimi sırt kısmına veriyorum. Arka kısmına veriyorum. Onu da ördüm. Şimdi kesme işlemini yapıyoruz. Bir önceki ilmeğimizden ilmeğimizi geçiriyoruz ve kesiyoruz. Örüyoruz ve diğerini içinden geçirip kesme işlemimize devam ediyoruz. Diğer kolumuzun da kesme işlemini tamamladık hanımlar. Tekrardan ortadaki ilmeğimizi de yine ön kısmına vererekten kesme işlemimiz bitiyor. Evet, bu şekilde de temiz bir kol kesimi oluştu. Robamız da bu şekilde görünüyor. Şimdi artık ön kısmını da haroşa örüp modelimizi yapmaya geçeceğiz. Evet hanımlar, ön kısımdan da yine haroşamı tamamladım. Artık ayrım yerlerimiz de bitti. Yeleğimiz gayet güzel oldu. Görüntüsü de bu şekilde. Düşük yaka zaten çok güzel oluyor yeleklerde. Şimdi artık tersten kollarımızın o olduğu yeri birleştirmeye geldik. Şimdi tekrar tersimizi, artık tersteyiz. Tersten örüyoruz. Ördükten sonra kol ayrım yerine, yani kolumuzu kestiğimiz yere kadar ters örüp birleştirmeye geçeceğiz. Ayrım yerine kadar e, tersten ördüm. Şimdi burada hanımlar beş ilmek artırma yapıyoruz. beş tane ilmek fazladan almış olacağız kol altlarımız için. Bir tane arttırdım. beş taneyi tamamlayacağız. beş tane artırmamızı yaptık bu şekilde. Bakın hemen bu bizim ilmeğimizin altında böyle bir e, gizli yer var. Oradan ilmeğimizi alıyoruz. Ama onu arttırmadan saymayacağız. Şimdi onu e, yedireceğiz. Çünkü bunu yapmazsak orada bir patlık oluşuyor, bir bolluk oluşuyor. Onun olmaması için oradan gizli bir ilmek çıkartıp ikisini birden tersten öreceğiz. Tabi biraz burası sık olduğu için zor örülüyor. O yüzden burada şaşırmayın. Ben de zorlanıyorum gördüğünüz gibi.
Evet, ilmeğimizi çıkarttık. Şimdi hanımlar bakın iki tane ördüm ve geri dönüyorum. Bu geri dönmezsek eğer biraz o yeleğimize kasma tarzı bir görüntü oluyor. Onun olmaması için geriye dönüyoruz. Bu almış olduğumuz ilmekleri de düzden öreceğiz. beş tane aldığımız ilmeği. Tabii yine bunlarda zorlanıyorum. Ee, sıkı olduğu için. Evet, beş tane arttırma ördükten sonra bir, iki, iki tane de normal örüyorum ve tekrardan e, örgümü döndürüyorum hanımlar. Şimdi artık bunları yine tersten öreceğim. Evet hanımlar, bakın artık şimdi diğer kolumuza kadar yine tersten örgümüzü tamamlayacağız. Aynı işlemi diğer kolumuzda da yapacağız. Tekrar kol ayrım yerine geldim. Yine beş ilmeğimizi arttırıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. beş ilmeğimizi aldık hanımlar. Yine diğer ilmeğimizden bir e, altındaki ilmeğimizden bir ilmek çıkartacağız. Hemen yanında bakın, hemen altında zaten gözüküyor. Onu şişimize takıyoruz ve ikisini birden ters olarak örüyoruz. Bir tane örmüş oldum. İkinci ilmeğimi de örüyorum ve tekrar örgümü döndürüyorum. Buradan da yine düz olacak. Çünkü yeleğimiz düz modelinde, yani düz bölümünde düz olacak şekilde aldığımız ilmekleri de örüyoruz.
Arttırmış olduğumuz ilmekleri düzden ördüm. Şimdi iki tane de yine diğer taraftan düz olarak örüyorum ve örgümü döndürüyorum. Şimdi tekrar burayı da tersten örüp artık ön kısmımızı da bitirmiş oluyoruz. Evet hanımlar, tersten de örgümüzü tamamladık. Şimdi artık modelimizi kurmaya başlayabiliriz. Yine patlarımızı tersten örüyorum. Patlarımı ördükten sonra bir, iki, iki tane düz ördüm. Bir tane arttırdım. bir ve iki tersten olacak şekilde kesiyorum. Bu şekilde. Tekrar bir, iki ilmeğimi düz ördüm. Bu düzlerimiz her zaman düz gidecek. Bir tane arttırdım ve iki tane ilmeğimi de tersten kesiyorum. bir, iki tane düz, bir arttırma, iki taneyi de tersten kesiyorum. Her zaman terslerimizi tersten keseceğiz. bir, iki düz, bir tane arttırıyorum, iki tane kesiyorum hanımlar. Örgümüz bu şekilde devam edecek. Zaten başka bir işlemimiz yok. Şimdi hanımlar sıra sonuna kadar aynı şekilde örmeye devam ediyoruz.
Evet, şimdi son modelim kalana kadar ördüm. İki tane düz ördüm. Bakın son pat kısmına geldim. İki düzden sonra bir arttırdım. İki tane kestim. Ve son olarak da iki tane düz örüyorum. Eğer hanımlar bu kısımda iki tane düzünüz denk gelmiyorsa ve hani başlangıçta da iki düz yaptık, son kısmında da iki düz yapmamız gerekiyor. Eğer ilmekleriniz bir iki oynama yapıyorsa ara kısımlardan bir tane arttırma ya da iki tane arttırma yapabilirsiniz. Evet, şimdi patlarımı da öreceğim. Ters kısmına geldiğimizde hiçbir işlem yapmadan örgümüzü tersten öreceğiz. Ters örgümüzü tamamladık hanımlar. Şimdi yine aynı modelimizi kurmaya devam edeceğiz. Patlarımızı örüyoruz. Şimdi artık modelimizi kurmamız daha kolay olacak. Çünkü artık yerlerimiz belli. Evet, bakın yedi tane ördükten sonra düz olan iki taneyi düz örüyorum. Burada artırma yaptığım ilmekle, yani ortadaki ilmekle ikisini bir alıyorum. Bir tane de arttırma yapıyorum. Bir öncekinde ilk önce arttırma yapıp sonra kesiyorduk. İkinci sıramızda da ilk önce kesip sonra arttırma yapıyoruz. Bakın iki düzü ördüm. Ördükten sonra bakın bir önceki arttırdığımla diğer ilmeğimi kesiyorum. Yani ikisini bir alıyorum. Ve sonrasında da arttırmamı yapıyorum. İki tane düz örüyorum. Düzlerimiz her zaman düz. İkisini arttırıyorum. İkisini kesiyorum pardon. Sonra bir tane arttırıyorum. Evet, ikinci sıramız da bu şekilde gidiyor hanımlar. Şimdi artık bir sıra ilk önce arttırma, ikinci sırada da ilk önce kesme. Yani bu şekilde tüm örgümüzü tamamlıyoruz hanımlar.
Evet hanımlar, modelimi tamamladım. Ee, ve ilk diş haroşemi maalesef kameram kaydetmemiş. Ee, ben size şöyle anlatayım. İlk ilk yeri açtıktan sonra üç diş daha haroşa örüyoruz. Yani modelimizi devam ettiriyoruz. Sonrasında ilk diş yerimizi açmış oluyoruz. Haroşamı yapmak için de ters kısımdan düz örmeye başladım. Hani diğer tarafından, ön kısmından ilk diş yeri oluşsun diye. O yüzden kafanız karışmasın. Yani şu an ilk sırayı örüyorum hanımlar. Baş kısmını çekmemiş. Düz bir şekilde tersten düz bir şekilde sıramı tamamlıyorum. Şimdi ön kısmına geldim. Bakın ilk dişimiz oluştu. Patlarımızı örüyoruz tersten. Şimdi bakın bu kısmı da düzden örüyorum. Çünkü ben tersinden düz örmeye başladığım için. Şimdi bu sıramı da tamamlıyorum. Tersten de örüp yani iki diş olmuş oluyor. Üçüncü dişimizi keserek yapacağız hanımlar. Evet hanımlar, iki diş haroşamı tamamladım. Ve şimdi artık ters tarafından da kesme işlemini yapmaya başlayacağız. Evet, gördüğünüz gibi iki dişim de tamamlandı. Örgümü döndürüyorum. Zaten tersten kesmek istediğim için e, arka kısmından, ters kısmından düz örmeye başladım. Düz örerseniz arka kısmından, tersinden de kesmiş olursunuz. Şimdi iki tane ördüm. Yine koldaki kesme işlemi gibi ilk ilmeğimden içinden geçirdim. Bakın ilk ilmeğimi ikinci ilmeğimi geçirmiş oldum. Bu şekilde yine sıramızın sonuna kadar tüm ilmeklerimizi kesiyoruz. Bu arada hanımlar, pat olan kısmımızı tersten kesiyoruz. Bakın şimdi düz tarafa geldiğimiz zaman da düz örerek kesip kesim yapıyoruz. Çünkü diş oluşmasını istiyoruz. Yani üçüncü dişimizi de keserek oluşturmuş oluyoruz.
Sıramın sonuna kadar tüm kesme işlemlerini tamamladım. Bakın pat olan yerimi yine tersten kesiyorum. Ve artık kesme işlemimiz tamamlanıyor. Ve artık hanımlar yeleğimiz bitmiş oluyor. Fazla olan iplerimizi de tabii keseceğiz ve e, saklayacağız. İliklerimizi de dikip örgümüz artık yeleğimiz giyilmeye hazır olacak. Beni buraya kadar sabırla dinleyip modeli benimle birlikte ördüğünüz için şimdiden çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup da bildirim tuşunu açıp ya da güzel yorumlarınızı bana yazaraktan eksik etmezseniz çok sevinirim. Şimdiden yapacak herkese kolay gelsin. Sağlıcakla kalın. İyi günler.